Türk Sırları'na hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu gece Türk eğlence dünyasının yıllardır gördüğü en duygusal, yürek burkan aşk jestlerinden birine derinlemesine dalıyoruz, kırmızı güllerle, özlemle ve söylenmemiş sözlerle bezenmiş bir gece. Abone ol butonuna basmayı, kanalımızı desteklemek için katıl a tıklamayı ve yeniden umut etmeye cesaret eden aşka inanıyorsanız bu hikayeyi beğenmeyi unutmayın. Türkiye'nin en sevilen çiftlerinden birinin yarısı olan aktör Barış Arduç, on eski sevgilisi Elçin Sangu ile ateşi yeniden alevlendirmek için görkemli, neredeyse sinematik bir hamle yaptığı geceye adım atalım. O akşam yaptıkları hayranlarını şaşkına çevirdi, kalpleri eritti ve yine de sessizlikle sona erdi. İstanbul'un zarif semtlerinin loş ışıkları altında. Barış, çok az kişinin almaya cesaret edebileceği bir karar aldı. Kendi restoranını. Özel bir etkinlik veya ünlü bir akşam yemeği için değil, bekar bir kadın için, Elçin, kapattı. Her masa taze kırmızı güllerle özenle süslenmişti, her gülün sapında sadece bir şans daha yazan el yazısı bir not vardı. Bu jest, adeta bir filmden fırlamış gibiydi, şiirsel, görkemli ve acı verici derecede samimiydi. Geceyi haftalardır planlıyordu. Menüdeki her yemek, Elçin'in en sevdiği tatlara uyacak şekilde kişisel olarak seçilmişti. En sevdiği şarkılar, birlikte geçirdikleri günlerde onu gülümseten türden bir müzikle fonu yumuşak bir şekilde dolduruyordu. Bahçe ışıldayan bir düş manzarasına dönüşmüştü, gece gökyüzünün altında titreyen yüzlerce mum. Aşk konfetisi gibi saçılmış gül yaprakları ve sıcak bir ışık gölgeliğinin altına kurulmuş tek bir masa. Bu sadece bir akşam yemeği değildi, bir itiraf, bir yalvarış, hayata geri dönen bir anıydı. Ama gece derinleştikçe umut solmaya başladı. Barış, sessiz bir zarafette giyinmiş. Elinde tek bir kırmızı gülle tek başına oturuyordu. Bekledi. Bir saat geçti. Sonra iki. Mumlar sabrı gibi titreyen ışıklarıyla giderek küçülmeye başladı. Gece yarısına doğru.